Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kuzenimle birlikte Brawl Stars oynuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kuzenimle birlikte bir el girelim. Poyraz neye girelim?
Ben Jack kullanacağım. Kanka hesaplaşmada ben dün bir şey keşfettim.
Hangi ele girek?
Jack hesaplaşmada aşırı güçlü.
O zaman hangisini yapalım? Bunu mu?
Bu.
Tamam, başlıyorum ama 60 canımız gidecek hep. Evet arkadaşlar, bu arada unuttum.
Evet, bunu biliyorum.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız mutlu oluruz. Yakında YouTube paralı olacak abone olması. O yüzden bizi kırmayıp böyle paralı olmadığı anda bize abone olup bildirimleri açarsanız mutlu oluruz. Ne olur bize abone olun ve bildirimleri açın. Arkadaşlar bakalım şimdi kim kazanacak? Kuzenimle iyi mi oynayacağız bakalım. Biz oynamıştık dün zaten. Kuzenim Jack'i biz dün çıkartmıştık.
Ben öldüm. Yani neredeyse öldüm.
Şurada senin canını azaltan bul var galiba.
Allah ölüm.
Hemen o bulu ben kestim.
Ya adoketi boşa attım biliyor musun?
Boşaltmadım bence çünkü o aduketi biraz can azaltıyor. Arkadaşlar öleceğim ben galiba.
Ama benim adoket pek de fazla yok etmiyor.
Ama arkadaşlar bak gördünüz mü? Şimdi o adam patatesi köfte.
Şuradan bir can aldım var ya. 250 can.
Poyraz yanıma gel benim. Ben ultimi koydum çünkü buraya.
Ben geliyorum. Ama benim ultim yani ben güçlü. Ay gücüm var ya.
Dırıt dırıt dırıt.
Senin yanında pek de işe yaramaz.
Arkadaşlar oynuyoruz. Arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yine söylüyorum. Belki kanala abone olup bildirimleri açarsanız bazen çekilişler yapabilirim. Brawl Pass çekilişi falan. Roblox oynuyorsanız da ayrı bir çekiliş yapabilirim. Roblox çekilişi. Ama gönderdiğim zaman işte neyse. Gönderdiğim zamanları kanalıma ilk 5 yorum atana 100 Robux veya 50 Robux vereceğim. Arkadaşlar pro oynuyoruz.
Evet, iki kişi buldum. Yaz gel, iki kişi gel.
Seni pataklıyor mu?
Evet.
Göster bana o pataklayanları.
Şurada bak, tam önümüzdeki kişi bak.
Ben pataklıyorum onları. Gördünüz arkadaşlar.
Ne kadar hızlı öldürdün.
Tabii ki proyum. Arkadaşlar gördünüz, kuzenimle birlikte proluk olduk. Yani proluklarımızı birleştirdik ve iyice prolaştık. Böyle. Evet.
Biraz ben B seçeyim. B.
Tamam. Ben aynı karakterle duruyorum. Bu 8 bit güzel. Bakalım.
O zaman Nita'yı seçeyim.
Poya sen bir şey demek istiyor musun?
Hayır.
Tamam.
Görevlere bakıyorum. Benim görev yapmam lazım para kazanmak.
Ben de bakayım görevlerime.
Tamam. Nita ile 24 düşman diyor.
Benim de birkaç.
Tamam. Hem çift hesaplaşmada da görevim var.
Evet. Arkadaşlar bu arada neydi işte?
Böyle şey yaparsanız böyle şey, ben bu arada Roblox'ta çekiliş falan yapıyorum bazen. Hesaplarınıza girip böyle karakterinizi falan güçlendiriyorum, güzelleştiriyorum. Tabii ki onunla şifre falan istemiyorum. Direkt hesabınıza giriyorum arkadaşlar. O yüzden diğerlerini hiç uymadan böyle bilerek vermeyin. Onlar hesap çalanlar. Şifreyi ver diye soranlar onlar hesap çalmak için, değil mi Poyraz?
Hı hı.
Az kalsın kuzenimle beni trollüyorlardı. Beni trollüyorlardı. Kardeşim de oynuyor Brawl Stars. Ay, Roblox.
Beni hiç kimse trollemedi şu ana kadar.
Evet arkadaşlar.
Ama trolleyebilir.
Evet, trolleyemez ama ben arkadaşlar yeni yani bir şey oldu. O yüzden arkadaşlar koruma kalkanı kurdum ben.
Aha, ayıyı çıkarttım.
Artık şey olmuyor. Poyraz kanka gel şuraya biz gidelim ayı.
Ben ayıyla gidiyorum.
Tamam.
Aa bak, düşman buldu. Çok iyi.
Arkadaşlar şunlar ben anlamadım ama her oyunda görsem arkadaşlar cadılar.
Arkadaşlar bu ayı çok güçlü aslında. Hayır yani öyle dandik gibi bakmayın. Kendisi gidip böyle saldırıyor ya.
Arkadaşlar kötü bir durumun içindeyim diyecektim. Arkadaşlar benim internette ne sorunu var? Anlamadım ya. Neyse arkadaşlar.
Yes, benim de öyle. Allah ben gittim.
Arkadaşlar kuzenim oyun Brawl Stars attı. Arkadaşlar hatırlatayım.
Aa yes, bir şey diyeceğim.
Evet söyle.
Şuna hiç sevmiyorum. Böyle oyunda tam her şey savaştan çıktıktan sonra hemen beni kapatıyor ya. Ondan sonra bir şey kazanamıyorum. Yani şu anda hiçbir şey olmadı bana güzel.
Evet arkadaşlar bir şey diyeceğim bu arada. Arkadaşlar neydi işte. Gerçekten çok istiyorsanız öyle şey yapmaya.
Ya ben hayalet
Poyraz bana klasik virüs 8 bit geliyor bak.
hani virüs mü? Ya ben dört bacaklı sandım.
Evet. Virüs 8 bit diyorum.
Aslında biliyor musun, bana bir tane daha elmas gelirse alacağım onu. Bir elmas.
Evet. Arkadaşlar bu oyunun en iyi ama yani ben şimdi bunu da amatörlerle bazen amatörlerle oynadığım için
Ben de 29 var. Ben kuşatmayı <laughs> açtım, haberin olsun.
ben açtım. Sen aç dedin öyle ben de gördüm açtım.
Crow çok iyi.
Arkadaşlar 8 bit varsa Crow varsa bu oyunu kazandım.
Arkadaşlar bir de benim en sevdiğim karakter Crow ve Leon.
Benim de 8 bit Barley.
Allah ben öldüm. Yaz beni kurtar. Ay beni kurtar diyorum. Benim eşyalarımı al. Of yaz EMZ var, işimiz bitti yalnız biz.
Arkadaşlar benim internet kasmasa internet git yürü git ya. Ya internet gider misin?
Ben bir tane zehir yolu yaptım oraya.
Arkadaşlar ya bu ne ama arkadaşlar.
Poyraz ben diğer el Barley'i seçeyim.
Eyvah ya, düşman geliyor. Düşman robotu. Güçlü.
Durdurdum biraz onu.
Yani biraz saniye.
Kanka dal ona, dal dal dal.
Ay ben elimden gelince zehirli içecekleri atıyorum.
Kanka ben kuşatmanın en kötü yolunu yenini biliyorum ya. Böyle şey oluyor ya.
Biliyor musun ben 8 bitten daha hızlıyım. Valla az önce keşfettim.
Evet. Arkadaşlar bundan...
Ya ama en kötüsü EMZ.
Evet. Arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Böyle <laughs> söylüyorum çünkü gerçekten arkadaşlar paralı olacak. Paralı abone olacaksınız. O yüzden hala şu an hakkınız varken abone olmayı unutmayın. O yüzden iyi olacak.
Biraz işime özetle yalnız.
Arkadaşlar benim internet gitmese güzel olacak değil mi?
Oğlum internet değil de biz öldük. 9 lok şey geliyor.
Evet. Poyraz sen kendi internetinle mi bağlanıyorsun?
İyi. Bende de biraz gidik. Oğlum EMZ bizim işimizi bitirdi.
Arkadaşlar Emzi bizim işimizi bitirdi.
EMZ çok... Ya sende EMZ var mı ya?
Az kaldı ama.
Varsa öldürürüm seni. Evet. Varsa öldürürüm diyorum.
Bak.
Çünkü
Yok bak 8000'e geleceğim daha, bak 8000'de o.
<coughs> kupa yolu hala bitmedi mi ya?
Arkadaşlar. Yok daha var bak. Arkadaşlar daha çok var değil mi? Bazı prolar böyle geliyor.
13 gün mü?
Zor geliyor. Bak 35.000 falan.
Oğlum ya.
Bak böyle.
Ben Dynamike'la daha gelmeye varım da Dynamike'ı neredeyse alacağım ama ben. Vallahi Dynamike'la çok yakınım bak. The Big 100 falan daha oluyor.
Evet. Poyraz sen şey yap bence. O Barley şey yap. Benim Barley şey ya. Bak.
Benim böyle geliştirme şeyi yok ama.
Bak benim Barley'in şey var. Yapış yapış sıvı diye bir şey var.
Ya o zaman sen onunla oynasana.
Aksesuar. Bir de benim güzel aksesuar şey var.
Ben Poco ile oynayacağım. Poco ile oynama nedenimi söyleyeyim mi? Çünkü sana can basarım.
Söyle.
Sana can basacağım.
Doğru. Arkadaşlar başlayalım. Arkadaşlar hep unutturmuyorum. Bir de iki şey var. Arkadaşlar böyle çekilişler yapabilirim bak. Arkadaşlar kanalıma ilk 5 yorum yani attığımda 5 yorum atan kişiye Roblox videosu attığım 5 kişiye 10 Robux. Yani işte 50 veya 10 Robux atacağım arkadaşlar. Öyle. Öyle arkadaşlar.
Yaz dur can basabilirim. Ah ya.
Arkadaşlar yanlışlıkla, evet, yanlışlıkla koydum arkadaşlar ya.
Yapışkan mı o? Yapışkanı mı koydun? Ben ilk kez görüyorum.
Of.
Yaz dur sana bir canını doldurayım şöyle. Oh.
Sağ ol. Kanka benim internet gitmese. Dur kanka ben annemin internetini, ay benim interneti açacağım. Kanka beni bir korusana.
Yaz ben Gale'e can basacağım. Robota, asıl robota bir can basayım.
Robota canlattım ya.
Arkadaşlar bir saniye bir çıkıp bir daha giriyorum çünkü bende sorun oldu. Kanka ben şu an oynamıyorum.
Oh, Allah Hadouken'i yanlışlıkla robota attım.
Ha, arkadaşlar şu an kasmıyor.
Abi. Ayaz ben şu anda çok şapşalım galiba. Benim Hadouken'im var ya, bizim robota bassam iyi olmaz mı? Benim Hadouken'i robota bassam.
Olur mu ki öyle?
Olur be, bizim robota basılıyor. Hani yürüyen robot var ya, ona bastım ben. Ona basılıyorsa eğer bizim ana yere de olur. Değil mi yani mantıken?
Bilmem. Ogo bu ne? Aga ama şey yaptık, iyi oynuyoruz. Bakalım şimdi onların oraya ulti atacağım. Arkadaşlar bir YouTuber var.
Benim de ultim var aslında.
Evet arkadaşlar bir YouTuber var. Her sabah akşam YouTube çekiyor. Yani canlı yayın yapıyor ya. Vallahi.
Hayır yani tamam çeksin de o kadar fazla.
Evet, Brawl Stars'ta Brawl Pass çekilişi yapıyor ya. Ben de yapabilsem yapacağım.
Her zaman da. Hayır yani onu kötülemek için söylemiyoruz.
Yani yapabilirsek biz de öyle çekiliş. Yani yapabiliriz kuzenimle falan.
Yaz ben öldüm.
Kötü oldu o zaman. Kanka robota ultim varsa basmayı dene.
Kaç seviye o? Bende var ama şu anda canı gitmediği için ha. Aa vallahi işe yaramadı. Yaz işe yaramamasının nedeni çünkü uzaklaştı benden ultimden bayağı.
Oh.
Ben öldürdüm.
Evet arkadaşlar kuzenim öldürdü. Şimdi ben 8 bit atacağım. Yani atacağım diyorum ya.
Oo yes, bende bayağı bir Poco görevi varmış.
Kullanacağım.
Bir de bu kuşatmalı.
Tamam. Arkadaşlar son bir el oynayıp kapatacağız. Sonra bir daha video çekeriz. Hadi bu arada son bir el daha, ondan sonra videoyu sonlandıralım.
Tek şey var, ekranı kaybediyor. Bir de sesleri kaybediyor.
Başlayalım. Arkadaşlar hep PUBG'de ben basıyorum. Tek bir kazanan olacak. O da bir tek takım diye bir şey var. Onu hep ben kullanıyorum arkadaşlar. Onu çok seviyorum. Yani o ses kaydını. Arkadaşlar bakın takır takır öldürüyorum, görüyorsunuz. Tak tak.
Ben de alıyorum.
Arkadaşlar şimdi ben aldım bu robotları falan. Arkadaşlar ultiyi şuraya tam atacaktım. Kuzenimin oraya.
Aa bak benim yanıma atsaydın gerçekten iyi olurdu.
Aa, o onların mekanının yanına şu ultimi koysam robot daha çok vurmaz mı?
Oo çok iyi olur. Aa.
Allah.
Ben robota bir ulti kullanıyorum. Yok ya, robota işlemiyormuş. Aa, bizim ana bölgeye işler.
Ya.
Bizim ana bölgenin hiç canı gitmiyor, fark ettin mi?
Gitmiyor arkadaşlar, farkında mısınız? Her el oynadığımızda gitmiyor. Arkadaşlar yanlış attım. Mallık ettim.
Ya oğlum ya, gerçekten çok kötü yere attın. Neyse iyi ki benim uzak mesafem var ha. Dur dur, sana can basacağım. Ha tamam.
Arkadaşlar kanka çok sağ ol. Arkadaşlar ben bunu takır takır öldürüyorum ikisini de. Arkadaşlar şuraya attım ultimi, aksesuarımı pardon. Aksesuar gücü Allah. Aksesuar gücü adına. Aga yanıma gel.
Aduket.
Arkadaşlar robota yardıma gidiyorum ben.
Aa, benim canım çok az. Yaz aduketim var. Benim çabuk oraya gelmem lazım aduketimi atmak için.
Kanka robota işe yarıyormuş benim aduket.
Yaz aduk.
Denedim.
Vallahi mı?
Evet ulti attım.
Uy o zaman var ya onların ağzını.
Aga gitme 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 aga öleceksin.
Ay bizim adama can basacaktım. Can basamadım. Benim aduketim orada.
Arkadaşlar. Bu aga biz proyuz arkadaşlar. Arkadaşlar kuzenim birazdan evine gidecek. O yüzden sonra biz yazışarak oynayacağız. Yanımda şu an kuzenim. O yüzden haberiniz olsun. Neden diğer videoyu durduracağım ben arkadaşlar. Geri açacağım o zaman. Böyle şey olduğunda videoyu başlatacağım zamanda arkadaşlar kuzenimle birlikte ele gireceğiz. Son ele. Yani son el diyorum. Ele gireceğiz. Arkadaşlar tam canını azaltmıştım. 2000 canı kalmıştı. Neyse arkadaşlar biz zaten ele kazandık.
Nerede?
Arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.